Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Hadislerle İslam kitabından devam ediyoruz. Konumuz bilgi ahlakı, alimin ilimle sınavı. An Usame bin Zeyd'in kal, semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, yu'te bir raculu yevmel kıyameti feyulqa fin nar fetendeliku aqtabu batnih feyeduru biha kema yedurul himar birraha feyectemi'u ileyhi ehlun nar feyekulun ya fulan ma lek elem tekun te'mur bil ma'rufi ve tenha anil münker feyekul bela kad kuntu amuru bil ma'rufi ve la atiyeh ve enha anil münkeri ve atiyeh. Usame bin Zeyd'in işitip naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü bir adam getirilip cehenneme atılır ve bağırsakları dışarı fırlar. O kişi eşeğin değirmen taşı ile döndüğü gibi bağırsaklarıyla birlikte dönmeye başlar. Derken etrafına cehennemlikler toplanır ve ey falan, ne bu hal? Sen iyiliği emredip kötülükten alıkoymaz mıydın derler. O da evet, ben iyiliği emrederdim ama onu kendim yapmazdım. Kötülükten alıkoyardım ama onu kendim yapardım diye karşılık verir. An Ebi Hureyre'te kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men suile an ilmin alimehu thumme ketemehu ulcime yevmel kıyameti bilicamin min nar. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim bildiği bir konuda kendisine danışılır da onu gizlerse kıyamet günü ağzına ateşten bir gem vurulur. An Ebi Hureyre'te kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men tealleme ilmen mimma yubtagâ bihi vechullahi la yeteallemuhu illa liyusibe bihi aradan mined dünya lem yecid arfel cenneti yevmel kıyame. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın rızası için öğrenilmesi gereken bir ilmi sırf dünya menfaati elde etmek için öğrenen bir kimse kıyamet günü cennetin kokusunu dahi alamayacaktır.
An İbni Mes'udin radıyallahu anh kâle semi'tu nebi sallallahu aleyhi ve sellem yekul la hasede illa fil ithneyn la hasede illa fil ithneteyn raculun atâhu Allah mâlen fesellatahu ala heleketihi fil hak ve raculun atâhu Allahu hikmeten fehuve yakzî biha ve yuallimuha. İbn Mesud'un radıyallahu anh işitip naklettiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ancak iki kişiye haset, gıpta edilir. Bunlar Allah'ın kendisine mal verdiği ve onu hak yolunda harcayan kimse ile Allah'ın kendisine ilim ve hikmet verdiği ve ona göre karar verip onu başkalarına da öğreten kimsedir. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme enfa'ni bima allemteni ve allimni ma yenfa'uni ve zidni ilma. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ım bana öğrettiklerinle beni faydalandır. Bana fayda verecek ilmi bana öğret ve ilmimi artır. Sadaka Resulullah.